Yağmurlar saran gecede, beni saran, teselli eden, her yağmur sonrası hüzne tutsak, buruk, loş sokaklarda, ürkek, üzgün, yaralı ceylan, yalnızlığın ayazına sarılı düşler, üşür ellerim, üşür bedenim. Oysa asıl üşüyen yüreğim, yüreğim sevgili, üşüyen yüreğim. Sensizliğin girdabındayım. Çok özlüyorum sevgili. Bu nasıl özlem, bu nasıl bir kasırga tufan? Her yanım duman, kanamayan, kırılmadık kalmadı yan. Savrulurum durmadan, dağıldım, kavruk kavruk yüreğim. Özleminde ağlıyorum içten içe. Kirpiklerim üşür, dudaklarım üşür. Süzülen damlalar, yağmurum. Her damla sen, her damla ben, her damla aşkımız. Hasret türküleri çağlayan, dudaklarımdan kayan, süzülen, vitrinlerdeki ben miyim ya Rabbim? Ben bile beni tanıyamaz, tanıyamaz oldum sevgili. O tatlı gülüşümleri, bakışımları özler oldum. Hem de çok.
Sabahları alnıma konan o tatlı buseleri, sımsıcak dokunuşları özler oldum. Çılgınca şakalaşmaları, dumanı tüten çayı, kızarmış ekmek kokusunu, gözlerim gözlerinde yok oluşları özler oldum sevgili. Ağaçlar da üşür ben gibi, ıslak ıslak. Terki diyar etmiş kuşlar, yapraklar. Bir yalnızlık türküsü boş sokaklarda, bir terk edilmişlik, yalnızlığın ayazında ilmek ilmek saçlarım belime dolanan. Hüzünler yumak yumak, gözyaşlarım beni sulayan. Gel, dön artık sevgili, dön ne olur. Hasretinde her dem yaralı ceylan. Hasretinde yaralı ceylan. Dön artık sevgili, dön.